Salih Tuna, Sabah Gazetesi. CHP'nin şanlı tarihine yakışır. Konuyla uzaktan yakından alakam yok, görmüyor musunuz dedim. Yine de ifadenize başvurmamız gerekiyor karşılığını aldım. Neden mi? Mevzuat böyleymiş. Sizin anlayacağınız, yoldan geçen herhangi biri sırf gıcıklık olsun diye şikayetçi olsa bile dosyanın kapanması için ifade vermek şartmış. Bunu neyin üzerine getirecektim yahu? Hah tamam, CHP'li belediye başkanlarının yargılanmasından CHP'nin fena halde şekvacı olması üzerine. Gel gelelim onca zaman geçmiş, CHP Genel Merkezi hala bizim belediye başkanlarımızı nasıl yargılarsınız modunda. Halbuki cevap gayet basit. Şikayet var. Üstelik yoldan geçen herhangi biri veya AK Partililer tarafından değil, bizzat CHP'liler tarafından. Şimdiye değin CHP'li belediyelerin yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına temel teşkil eden bilgi ve belgeleri bizzat CHP'lilerin getirdiği iddiasına itiraz eden aklı başında herhangi bir CHP'li var mı? Yok. Şikayet edenler de yargılananlar da CHP'li ifadesine peki? Yine yok. Anlaşılan o ki CHP'li kurmaylar biz kendimizi şikayet etsek de bizim yargılanmamıza izin vermeyin demeye getiriyorlar. E hani yargı bağımsızlığı diye kıyametleri kopartıyorlardı? Yoksa yargı bağımsız olsun ama eski günlerdeki gibi bizden yana taraf olsun mu diyorlar? CHP Genel Başkanı Özgür Özel de her fırsatta iktidara parmak sallayıp sizi yargılayacağız diyor. Doğrusunu isterseniz Özgür Özel'in bu hesaplaşma duygusunda dahi özgün olmadığını, başkalarının duygularına vekalet ettiğini düşünüyorum. Çünkü iktidara geldiğinde yargı gücünü ele geçireceğini ihsas edip hali hazırdaki yargı gücünü kontrol ettiği iddiasında bulunduklarına racon kesmenin hamakattan başka bir anlam taşımayacağını anlamayacak kadar aklını yele verdiğini sanmam. Kaldı sizi yargılayacağız demek, bir yandan yargının bağımsız olmamasından şikayetçi olup öte yandan iktidara gelince yargıya müdahale edeceğiz demektir. Gerçi bu da Yassıada misali CHP'nin şanlı tarihine pek yakışır. Hadi tamam anladık. Devri saadetlerinde asacak kesecekler. Başka ne yapacaklar peki? Gazetemizin dünkü haberinde yer aldığı üzere CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın garajındaki Mercedes, Audi, Porsche'lerden Bodrum, Mersin, İstanbul'daki mülklerine, hülasa siyasete girince servetini turbo haline getirmesinden veya CHP'li başkan adaylarıyla kurduğu son derece tesadüfi yakınlıklardan söktürebildiğimiz kadarıyla CHP iktidara gelince CHP'lilere Allah yürü ya kulum diyecek, bunlar da depara kalkacaklardır. İyi güzel de bunlardan milletin sahici dertlerine, ekonomiye, enflasyona sadra şifa bir çözüm önerisi neden duyamıyoruz? CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in selefi hiç değilse bu konulara kafa yormuş, uyuşturucudan vergi almayı önermişti.
Özgür Bey'de saçma da olsa tek bir çözüm önerisi yok. Varsa yoksa sahibinin sesi. Sıkıldık ama gerçekten sıkıldık. Salih Tuna, Sabah Gazetesi. Zakir Avşar, Haber 7. Sıfır atık vizyonu. Türkiye'nin küresel çevre ahlakına katkısı. İçinde bulunduğumuz yüzyıl, insanlığın çevreyle ilişkisini yeniden tanımlamasını zorunlu kılmaktadır. Sanayi devrimiyle başlayan hızlı kalkınma süreci, refah artışı sağlarken tabiatın sınırlarını zorlamış, bugün artık iklim krizi, kaynak tükenişi ve çevre kirliliği gibi sorunlar küresel bir varoluş meselesine dönüşmüştür. Bu süreç, kalkınma paradigmasının sınırsız büyümeden sürdürülebilir dengeye evrilmesine yol açmıştır. Türkiye'nin 2017 yılında başlattığı Sıfır Atık Projesi, bu dönüşümün sadece çevresel değil, kültürel ve ahlaki bir boyut kazandığı örneklerden biridir. Bu proje, çevre koruma politikalarını bir medeniyet vizyonu haline getirerek doğayla uyumlu insan fikrini merkeze almaktadır. Böylece Türkiye, yalnızca teknik bir atık yönetimi değil, medeniyet temelli bir çevre etiği inşa etmektedir. Kültürel ve inanç kodlarımızda yer alan israf etmeme ilkesi, modern sürdürülebilirlik kavramının aslında tam da karşılığıdır. Hertz, Peygamberin akarsu kenarında olsan dahi israf etme öğüdü, doğal kaynaklara duyulan saygının ilahi ve insani boyutunu ortaya koyar. Geçmişte İslam şehirlerinde atık neredeyse yoktu. Çünkü her şey bir döngü içinde yeniden değerlendirilirdi. Bu anlayış, bugünün döngüsel ekonomi kavramına tarihsel bir öncül oluşturur. 21. yüzyılda Türkiye, çevreyi kalkınmanın ayrılmaz parçası olarak yeniden tanımlamış, sıfır atık bu yönelişin somut yansımasıdır. 2017'de Cumhurbaşkanlığı himayesinde başlatılan proje, kısa sürede hem idari hem de toplumsal düzeyde güçlü bir ekosistem oluşturmuştur. Sıfır atık sistemi, kaynağında azaltım, ayrıştırma, geri dönüşüm, yeniden kullanım ve enerji geri kazanımı ilkelerine dayalı entegre bir modeldir. Bu yapı yalnızca atığı bertaraf etmeyi değil, atığın oluşumunu önlemeyi hedeflemektedir. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı verilerine göre 2024 itibarıyla 170 binden fazla kamu binasında sıfır atık sistemi kurulmuştur. 81 ilde geri kazanım altyapısı tamamlanmış, 45 milyon vatandaş doğrudan farkındalık çalışmalarına katılmıştır. 45 milyon ton atık ekonomiye kazandırılmış, bunun karşılığı yaklaşık 3 milyar dolar ekonomik değer olmuştur. Geri kazanım oranı 2023 itibarıyla %35'e, hedef ise 2035'te %60'a ulaşmaktır. 150 binden fazla kişi doğrudan geri dönüşüm sektöründe istihdam edilmiştir. Sıfır atık yaklaşımı çevre koruma aracı olduğu gibi veriye dayalı yönetişim modeline sahip ekonomik bir reform modelidir.
Dijital takip sistemleri, yapay zeka destekli ayrıştırma teknolojileri ve akıllı atık toplama altyapıları Türkiye'yi çevre teknolojilerinde öncü bir ülke konumuna taşımaktadır. Sıfır atık, Türkiye'nin yeşil büyüme stratejisinin merkezinde yer alır. OECD tahminlerine göre atıkların ekonomiye yeniden kazandırılması 2030 yılına kadar GSYH'nin %1,5'ine eşdeğer bir büyüme potansiyeli taşımaktadır. Atık ithalatına bağımlılığın azalmasıyla ham madde tasarrufu sağlanmış, plastik, cam ve metal sektörlerinde üretim maliyetleri %10 ila %15 oranında düşmüştür. Enerji geri kazanımı tesisleri sayesinde yıllık 500 milyon kilowatt saat enerji tasarrufu sağlanmış, bu da 100 bin hanenin elektrik ihtiyacına eşdeğerdir. Sıfır atık uygulamalarıyla yaklaşık 4,5 milyon ton sera gazı salımı engellenmiştir. Türkiye, döngüsel ekonomi yaklaşımını sanayi politikalarıyla entegre ederek atığı kaynak olarak gören bir üretim modeline geçiş yapmaktadır. Eğitim kurumlarında, kamu binalarında ve özel sektörde yürütülen farkındalık kampanyaları çevre bilincini günlük yaşamın kültürel kodu haline getirmiştir. Artık temiz çevre bir devlet politikası değil, toplumsal sorumluluk kültürüdür. Bu dönüşüm bireysel davranıştan toplumsal bilince, toplumsal bilinçten ahlaki değere uzanan bir süreklilik sağlamaktadır. Türkiye böylece çevre meselesini teknik bir politika alanından çıkarıp medeniyetin ahlaki zeminine taşımıştır. Sıfır atığın küresel ölçekte ses getirmesinde bir isim öne çıkmaktadır. Saygıdeğer Emine Erdoğan. Emine Erdoğan hanımefendi, projeyi yalnızca Türkiye'nin milli sorumluluğu olarak değil, insanlığın ortak meselesi olarak ele almış, çevre diplomasisinde vicdan temelli bir söylem geliştirmiştir. Onun öncülüğünde hazırlanan ve 2022'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda imzalanan Küresel Sıfır Atık İyi Niyet Beyanı, çevre bilincini uluslararası politika gündemine taşımıştır. Bu beyanla birlikte Birleşmiş Milletler nezdinde 30 Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edilmiştir. Bu tarih, Türkiye'nin çevre alanındaki diplomatik başarısının sembolüdür. Saygıdeğer Emine Erdoğan'ın sade hayat, doğayla uyum ve sorumlu tüketim vurgusu, çevre bilincini estetik, kültür ve etik alanlarıyla bütünleştiren özgün bir model ortaya koymuştur. Değerli Emine Erdoğan'ın adanmışlık, bilgi, birikimle gerçekleştirdiği diplomatik zerafeti, Türkiye'nin çevre alanındaki yumuşak gücünü önemli ölçüde arttırmıştır. Öte yandan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Sıfır Atık Projesi'nin kurumsal altyapısını ve mevzuat temelini güçlendirerek uygulamanın yaygınlaşmasını sağlamıştır.
Murat Kurum'un liderliğinde hazırlanan Sıfır Atık Yönetmeliği, atık ayrıştırma, toplama, taşıma ve geri dönüşüm süreçlerini standartlaştırmıştır. Ayrıca Yeşil Kalkınma Devrimi vizyonu çerçevesinde sanayi, enerji ve ulaşım sektörlerinin çevresel dönüşümü hız kazanmıştır. Bu çizgi, Emine Erdoğan'ın küresel etik değerlere bağlı, tabiata ve insan onuruna saygılı çevre diplomasisi ile Murat Kurum'un kurumsal vizyonu, sıfır atığı hem iç politika hem dış politika ölçeğinde kalıcı bir dönüşüm projesi haline getirmiştir. Sıfır atık, modern çevre biliminde bilgi üretiminde bir paradigma değişimini de getirmiştir. Geleneksel çevre politikaları zararın azaltılmasına odaklanırken, sıfır atık yaklaşımı sorunun kökenini hedef alan, atığın hiç oluşmadığı bir üretim-tüketim sistemini ortaya koymaktadır. Üniversitelerimizde açılan sürdürülebilir kampüs programları, TÜBİTAK ve TÜBA destekli araştırma projeleri, atık yönetimi, biyoplastikler, karbon nötr üretim teknikleri ve ekolojik tasarım gibi alanlarda yenilikçi çözümler üretmektedir. Ayrıca uluslararası düzeyde Türkiye, UNEP, OECD, Dünya Bankası ve UNDP ile ortak projeler yürütmekte, bu işbirlikleri sayesinde döngüsel ekonomi teknolojileri ve atık veri yönetimi sistemleri geliştirmektedir. Akademi, kamu ve özel sektörün bu üçlü işbirliği modeli, Türkiye'yi bölgesel çevre araştırmalarında merkez ülke konumuna taşımaktadır. Türkiye'nin çevre vizyonu Sıfır Atık 2030 stratejisi doğrultusunda 5 temel hedef üzerine inşa edilmiştir. Kaynak verimliliğinde %50 artış. Sanayi üretiminde ham madde kaybı minimize edilerek döngüsel üretim modeli benimsenmektedir. Dijital dönüşüm. Yapay zeka, büyük veri ve IoT tabanlı atık izleme sistemleri yaygınlaştırılacaktır. Yeşil finansman mekanizmaları. Karbon kredileri, yeşil tahviller ve sürdürülebilir yatırım fonlarıyla özel sektör teşvik edilecektir. Eğitim reformu. Çevre okuryazarlığı okul öncesinden itibaren ulusal müfredata entegre edilecektir. Küresel işbirliği ve teknoloji transferi. Türkiye, çevre teknolojilerinde bilgi ihracatçısı konumuna taşınacaktır. Uzun vadeli projeksiyonlara göre 2040 yılına kadar sıfır atık politikaları sayesinde 20 milyar dolarlık ekonomik değer, 100 milyon ton karbon salımı azaltımı, 500 bin yeni istihdam hedeflenmektedir. Bu hedefler, Türkiye'nin çevre politikasını hem koruma hem yeşil kalkınma stratejisi olarak kurguladığını göstermektedir. Bir kez daha vurgulayalım ki sıfır atık, insanın doğayla, emeğiyle ve vicdanıyla yeniden kurduğu dengeyi temsil etmektedir. Bu proje, çevreyi korumanın ötesinde, medeniyetimizin manevi değerlerini çağdaş bilimin diliyle yeniden üretme çabasıdır. Gerçek medeniyet, arkasında atık değil, anlamlı bir iz bırakan medeniyettir. Türkiye, sıfır atık vizyonuyla doğayı korurken, insanlığa ahlaki, ekonomik ve bilimsel bir yön haritası sunuyor. Bu yönüyle sıfır atık, çağımızın en sessiz ama en köklü devrimlerinden biridir. Zakir Avşar, Haber 7.